Yeni nesil savaşlar başlıyor, karanlık, ölümcül, sinsi ama herkesin gözleri önünde yapılan savaşlar artık ordularla değil mikroskobik, teknolojik küçücük odalarda korkunç büyüklükte etkiler yaratacak şekilde tasarlanıyor. Bu öylesine büyük bir savaş ki kurbanlar cellatlarını kurtarıcı zannediyor. Hatta onları öldürmek isteyenlere öylesine körü körüne bağlılar ki onları uyaranlara kulaklarını tıkıyorlar. Tüm insan hakları, yaşam, eğitim ve seyahat özgürlüklerini yok edenlere karşı gelenler sapkın ilan edilirken, baş eğenler ise örnek insan olarak gösteriliyor. Milyarlarca insanın tüm serveti sadece 100 kişinin servetinin %10'u. Eskiden yüz binlerce askerden oluşan dev ordularla ülkeler işgal ediliyor, şehirler yakılıp yıkılıyor, evler, saraylar yağmalanıyor ve halkın gözleri önünde ölene kadar unutulmayacak eziyetler gerçekleşiyordu. Şimdi ise gözle görülmeyen bir düşman sınırları aşarak, şehirleri yakmadan, yıkmadan ama Moğol ordularından çok daha korkunç bir hızla biyolojik saldırılar başlatıyor. Askerlerin yerini cerrahların, kışlaların yerini laboratuvarların aldığı, ölümü de ölümden kurtulmayı da milyonlarca dolar ödeyerek satın aldığımız ilaçlarla başardığımız yepyeni bir dünya. Beyaz yakalı, simsiyah kalpli tıbbi terör örgütleri dünyanın her yerine dağılmış durumda. Geçen yüzyılda insanların en korktuğu savaş hiç şüphesiz ki atom bombası yahut biyolojik silahların kullanıldığı savaşlar. Oysa bu savaşlar günümüze kadar çok az gerçekleşti ancak kısa sürede ve çok dehşetli olduğu için en korkulan savaşlar bunlar oldu. Medya, para, teknoloji ve adına yeni dünya düzeni denen, gerçekte ise sömürgeci beyaz adamın çok değil sadece 400 yıl önce Amerika kıtasını yağmaladığı yeni sistem bu dayatılanlar. 400 yıl öncesinden tek farkımız var. Bu kez ayaklarımızda pranga, boynumuzda zincir yok. Onların yerine elimizde telefonlar, önümüzde bilgisayar ve içine kendimizi hapsettiğimiz odalarımız var. Odalarda medyanın pompaladığı yalanlar ve o yalanlara inanıp kendini gönüllü olarak köleliğe adayanlar. En sık tekrarlanan ve etkili olan yalan ne? Bilime ve bilim insanlarına güvenin. Asla yalan söylemezler. Niye söylemiyorlar? Bal gibi de söylüyorlar. Hepimiz insanız ve her mesleğin karanlık tarafında ruhunu da cebini de şeytana satanlar var.